Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu şiiri araştırdım arkadaşlar. YouTube'da kimsenin okumadığını gördüm. Toplumumuzda bir adlandırma hastalığı vardır. Karşı, yani her insana bir isim takıyoruz. Sağcı, solcu, şucu, bucu diye. Ee, onun için arkadaşlar İlhan Berk'in bu şiiri bunun ne kadar yanlış olduğunu anlatıyor. Ben yorumlamayayım, şiiri okuyayım en iyisi. Okuyabildiğim kadarıyla. Daha güzel okuyanlar, paylaşanlar olursa da seviniriz. Güzel bir şiir. Çok güzel mesajları var. Umarım bu şiiri birileri okur, toplumun gündemine sokar. Şiir birleştirici, şiirin birleştirici ruhu, şiirin vermek istediği mesajlar doğru anlaşılır. Adlandırmak ölümdür. Anlatıyor her şey. Her şey, her şey ay gözleyen Babil'de başladı. Adlar onu izledi. Adlandırınca her şey sıkıcı oldu. Sessizlik bozuldu. Büyük sessizlik. Diyorsun tarihte hayvan adlarına hiç rastlanmaz. Çiçek adlarıyla seslere de. Sesler ki her şeydir. Unutmam. Her şey dünyanın bir ucundan tutuyordu. Baktım zaman adını alınca tanınmaz oldu. Adını bir türlü usunda tutamıyordu bir kuş. Sıra dağlara geldiğinde adlarını bilmiyordu hiçbiri. Ne güzel. Adlandırmak ölümdür. Nereden baksak kendini anlatıyor her şey. Fatih kısa boyluydu. Bir firavun inciri yetiştiricisiydi Amos. Farabi esmerdi. Ah, hiç tanışmamalıydık adlarla. Adlarla gördüğümüz dünya gerçek dünya değildir. Bu yüzden yeryüzünü görmeden göçüp gidiyoruz. Ağırlığı olmayan yoktur. Buradan başlamalıydık. Çılgın zamanlar dışarıda kaldı. Bölündük. Artık ne yazarsak ölümü yazarız. Ölümü ve zamanı.
Neden bilmem. Ölümü artık dikey okuyorum. Siz de deneyin. Değer bu. Burada kesiyorum. Duydum bir ot konuşuyor kendince. Hem kuşların doğum gününde olacağım. Gece beni bekliyor. Yolu biliyoruz. Evet, bence çok iyi mesajları olan harika bir şiir. Çok şey anlatıyor ama ben az şey anlıyorum. Benim anladığım şey, adlarla gördüğümüz dünya gerçek dünya değil. Ağırlığı olmayan yoktur. Ağırlığı olmayan yokturdan yola çıkarak her şeyi, insanları, doğayı, evreni anlamaya çalışmalıydık. Ama bu saatten sonra diyor, yani bu kadar sözcük üretilirken, ne bileyim insanlar bu kadar ayrıştırılırken, bu kadar kültür, bu kadar hani ne diyorlar? Çerç kilokal, dünyada her ne var ise ışk imiş, gerisi kilokal imiş diyor Fuzuli. Dedikodu, çer çöp diye çevirebiliriz bu kilokalı. İşte dünyadaki bu gereksiz malumatlar artık ölümlere neden oluyor. Ölümü ve zamanı artık ayrıştırıcı bir özellik görüyor diyor adlar. Ben böyle anlıyorum yani. Çok güzel bir şiir gibi geldi bana. Dinler için sağ olun, var olun.